Ne dersiniz? Bagajı temiz, geçmişi temiz birisini çıkarsa devretmeye hazırım diyor. Sözün sahibi belli, adresi belli değil. Ne dersiniz? Kafalar karışık galiba.
Şimdi Özgür Özel'in orada ikili oynadığını bütün Türk halkı biliyor. Hem bir yandan Sayın Kılıçdaroğlu'na yeşil ışık yakıyor hem de İmamoğlu başa gelirse ben de hangi konuma gelirim veya yerimi korur muyum hesabını yapıyor. Olası bir durumda ben gelirsem ben ne yapmalıyım hesabını yapıyor. Süreç olarak bakıldığı zaman Özgür Özel'in burada soft, sade, iyi niyetli bir tavrın olmadığını görüyoruz. Çok açık ve net. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında net açık adres gösterdiği Sayın İmamoğlu üzerinden söylemleridir. Yani temiz birinin, açık birinin gelmesi derken daha önce biliyorsunuz Sayın İmamoğlu soruşturma geçirmiş ve siyasi yasak getirmişti. Bildiğim kadarıyla hukuki süreçte istinafta devam etmektedir. Dolayısıyla kararın kesinleşmesi noktasında süreç neyi getirir, kesinleşmemesi noktasında süreç neyi getirir, o çok net belli bir tablo göstermiyor bize, bu bir. İkincisi de Sayın Kılıçdaroğlu'nun yine Sayın İmamoğlu üzerinden ithamda bulunduğu art niyet, yani kötü niyet dediğimiz. Şimdi sen bugün genel başkanın tensipleriyle belediye başkanı olmuşsun, belediye başkanı seçilmişsin, aday gösterilmişsin, Türkiye kamuoyuna sesini yükseltmişsin ve tanınırlığın artmış, reklamın olmuş. İstanbul gibi kadim bir şehre, büyükşehir belediye başkanı olmuşsun. Seçimlerden sonra, hatta seçim öncesinde de Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı gibi ciddi bir konum vaat edilmiş. Sen bugün kalkıp bunlar olmadı diye, seçilmedin diye CHP Genel Başkanı'nın, kendi genel başkanının koltuğuna göz dikiyorsun. Bu da tabiri caizse tırnak içerisinde söylüyorum, ihanettir. Yani böyle bir ihanet de Sayın Kılıçdaroğlu tarafından kabul edilebilir bir durum değildir. Bu da art niyeti olduğunu gösterir. Yani temizden kasıt sadece sicilinin temiz olması değil, adli sicilinin temiz olması değil, niyetinin de temiz olmasından bahsediyor Sayın Kılıçdaroğlu. Anladığım o benim en azından. Dolayısıyla burada Sayın İmamoğlu'nu iki taraflı değerlendirecek olursak hem sicil tarafından sıkıntılı süreci var, yasal olarak devam ettiği hukuki bir süreç var. Diğer tarafından niyet olarak yine niyetinin sicilinin bozuk olduğunun bir göstergesi var. Dolayısıyla bu süreçte Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu noktada bu ithamlarının söylemesi direkt Sayın İmamoğlu'na yönelik olduğunu düşünüyorum. Az önce farklı bir soru verdiniz, yanlış hatırlamıyorsam kulağıma öyle geldi. Kim bir arayış içerisindeler? Acaba kim gelebilir CHP'nin başına? Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'na temiz biri dediği için aklıma gelen ilk kişi benim Mansur Yavaş. Şimdi Mansur Yavaş biliyorsunuz son derece gündemde. Net bir şekilde soğukkanlılığını koruyor. Hiçbir şekilde müdahil olmuyor, yorum yapmıyor. Herhangi bir plan proje içerisinde dahil edilmemiş, herhangi bir toplantı, gizli görüşme, gizli mütabakat, alışveriş, makam mevki peşinde de değil. Sayın Meral Akşener'in istemi ve zorlamasıyla ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun teklifleriyle, vaatleriyle sadece bir Cumhurbaşkanlığı yardımcılığıyla alakalı masaya dahil edilmiştir ve akabinde de net bir yorum yapmadı, olumsuz bir şey söylemedi. Dolayısıyla soft, temiz halde görünen Sayın Mansur Yavaş bu durumda. Eğer Mansur Yavaş bu şekilde ciddiyetine, ki Mansur Yavaş sağ kesimden geldiği için iki taraftan da oy alma kabiliyetine sahip bir siyasetçi ve aynı zamanda devlet adamı. Dolayısıyla Sayın Mansur Yavaş'ın İmamoğlu'nun yerine veya Özgür Özel'in yerine değerlendirilmesi bence çok isabetli olur. Tabii bu benim kendi şahsi kanaatim. Çünkü Sayın Mansur Yavaş sağ kesimden geldiği için sağcıların da çok büyük oy potansiyeline sahip olur diye düşünüyorum.
İşte CHP delegesini ikna etmek.
Böyle bir ihtimal yok tabii. Çünkü yani tabii bu gerekçeleri anlıyorum ama CHP Ankara Belediyesi'ni CHP'liler kendi belediyesi gibi görmüyorlar. Oradaki örgütlenmeye, oradaki tercihlere baktığınızda, hani şimdi dökümünü çıkarıp mahcup etmek istemem Mansur Bey'i. Bir CHP belediyesi değil orası. O yüzden bir CHP genel başkanı olma ihtimali sıfır. Ama siyasi gerekçeler tabii çok rasyonel de böyle işlemiyor.
Tabii. Bunu iyi niyetli bir <laughs> temenni olarak kabul edelim Semra ILIK.
Bakın CHP'de kim delegelerle bir yere geldi ki? Herkes kendi çıkar menfaatiyle, kendi koltuk yarışlarıyla bir araya geldi. Bakın daha düne kadar Sayın Kılıçdaroğlu MKK'yı seçilmedikten sonra hemen ertesi hafta hemen MYK'sını değiştirdi. Yani hangi delegenin kulağına söylediğine bakılıyor ki, kulak asılıyor ki. Dolayısıyla orada CHP'nin ne delegenin söyleminin bir önemi var, ne kurultayın toplanmasının bir önemi var, ne parti meclis üyelerinin söylemlerinin bir önemi var, ne bu ZOM toplantılarının bir önemi var. Orada da yani bana göre kendi koltuk yarışları devam ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu eğer Mansur Yavaş'ı işaret ederse çok net bir şekilde söylüyorum. Sayın hocama katılıyorum. Elbette ki yani siyasi olarak söylemleri bizden çok çok daha ağır ve isabetlidir. Fakat şunu da unutmamak gerekir. İşaret ettiği kişi şu an Kılıçdaroğlu'nun yerine gelecektir. Bu da çok açık ve net. Yani İmamoğlu desin şu an. Çünkü kurultayı kendine göre ayarladı. Dolayısıyla burada CHP seçmenine hitap edecek kişi de Sayın Genel Başkan'ın işaret ettiği kişi olacaktır. İmamoğlu şu an gelse sanki Mansur Yavaş'tan çok mu temiz? Yok, değil. Yani Mansur Yavaş en azından görünür şekilde siyasi arena bakımından bakıldığı zaman CHP'ye geldikten sonra en azından hiçbir kirli pozisyonu yok. Yani bir koltuk, makam, mevki, savaşı yok. Dolayısıyla CHP'den teklif gitti adama gene belediye başkanı olmak için adam kabul etti. Yine İYİ Parti ve Altılı Masa'nın CHP'nin teklifiyle, Kemal Kılıçdaroğlu'nun teklifiyle Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklifi geldi. Adam istemeye istemeye kabul etmek zorunda kaldı. Yoksa bir bahane olacaktı. İkna edemeyeceklerdi. Dolayısıyla yarın öbür günde seçilmemiş, o kazanmamış olsalardı ki yine kazanmadılar. Bu sefer Mansur Yavaş'a mal edeceklerdi. Yine Mansur Yavaş arada kalmamak için ve o topun ağzına girmemek için adam kabul etti. Dolayısıyla bu süreçlere bakıldığı zaman Mansur Yavaş iki tarafı da dengeleyebilecek bir siyasi argüman figürü olduğu için söylüyorum bunu. Geçmişini, evveliyatını tabii ki değerlendirmek gerekir. Bunu da CHP'nin kendi iç mekanizmasındaki çalıştaylar, işte başkanlar, toplantı yapacak olan kurultaylar, parti meclis üyeleri bir zahmet değerlendirsin.